Canımın içi. Lütfen artık beğen bak. Bu bugün gezdiğimiz 5. kafemiz. Ya Vedat Milor gibi geziyoruz ya.
Canımın içi, öncelikli olarak ilk date'imizde başka tanımadığım erkek isimleri duymak hiç istemem. Vedat Milor kim tanımıyorum. Umarım aranızda bir şey geçmemiştir. Ama neyse yani 5 kafede olmuşsa... Tamam madem istiyorsun buraya oturalım o zaman.
Şöyle geçebiliriz mesela. Gayet.
Ama o kadar da oturmayalım yani. Kuytu köşe orası ya. Ne yapacağız? Garsona seslenmek için işaret fişeği mi sıkacağız?
Yani zaten son olarak burası kaldı. Buraya oturalım istersen he? He tatlım.
Tamam yani sen çok istiyorsan tabii ki oturalım.
Hı.
Şöyle. Canım şöyle otur.
Ben şöyle otururum.
Tabii tabii.
Kendim sandalyemi çekerim.
Hı hı.
Nasıl? Keyfin yerinde mi? İyi mi burası?
Yani sen manzaraya dönük oturdun, ben duvar görüyorum. Ama hiçbir problem yok. <laughs>
Tamam yer değişelim sen.
Olur tabii ki, gel. Geç. Geç kız. <laughs> Böyle de güzel oldu ha.
Oldu evet.
Ay.
Güzel oldu. Oturduk. O, tamam herhalde her şey.
Belden belden rüzgar vuruyor burada da. Vallahi belde sıkıntı biliyor musun? İleride çocuğum olmaz ya. Tatlım sen montunu giymiyorsan ben giyebilir miyim?
Montum giyinikti ama ben tabii ki verebilirim sana.
Çok teşekkür ederim. Şöyle en azından sırtıma atarsan. Çok sağ ol. Oh, güzelmiş. <laughs> Yaklaşma bahaneleri.
Rahatsın artık inşallah.
Evet evet ya. Çünkü belden falan ay hemen hastalık yapar.
Doğru. Tabii tabii tabii.
Hasta hasta da ben çok ağır hastalanıyorum.
Ay Allah korusun.
Yazık. Vallahi yazık kadına.
Hangi kadına?
Anneme, annem bakıyor bana.
Anladım. Ne yapalım ya artık her şey yolundaysa yerindeyse bir şeyler mi?
Acıktım.
Ben de acıktım.
Süper. Bak ilk date'imizde ne kadar fazla ortak noktamız var. O zaman hadi sipariş verelim.
Çok evet. Hadi verelim.
Hadi verelim.
Hadi bakalım.
Bekliyorum.
Ben de bekliyorum. İnanmıyorum. Seninle aynı şeyleri bekliyoruz sabahtan beri. İnanılmaz. Bekliyorum ben de.
Bak biraz daha beklersen garsona ben seslenmek zorunda kalacağım.
Sen seslensene zaten.
Ben seslenemem. Ses tellerime ziyan. Çünkü hemen bademcikleri şişiriyor, hastalık yapıyor, yazık kadına.
Hangi kadına ya?
Annem diyorum ya. Anlamıyor, anla kıt herhalde.
Pardon, bakar mısınız artık?
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle menü vereyim.
Ben bir tavuk burger rica ediyorum.
Ben de şöyle hakiki güzel bir kuşbaşı kaşarlı pide.
Değil mi ya? Şöyle kuşkaş yersin yersin şöyle.
Yağlı yağlı, değil mi?
Evet evet ağır ağır.
Ama ben hepsini bitiremiyorum. Kalanını sen yersin.
Gömersin ya sen. Gömemez misin?
Gömmek mi? Niye?
Gömemez.
Kuşkaş öldü mü? Niye gömüyoruz?
Bana ağır geliyor. Gece uyutmuyor ondan.
Anladım.
Peki yemek gelene kadar içecek bir şey ister misiniz?
Bir Türk kahvesi içer miyiz?
Fal bakarsan olur.
Fal bakmam, ben bir sade Türk kahvesi alayım.
Sade Türk kahvesi.
O zaman bana bir tane çilekli frappuccino söyle. Ekstra çikolatalı ve tall boy.
Canımın içi. Garson burada ya, sen garsona söyleyebilirsin.
Tamam hanımefendi, ben duydum. Size bir tane sade Türk kahvesi getiriyorum. Yengeye de o dediğinde.
Ters aldı siparişleri. Yenge ya. Anla akıt bunların da anla akıt.
Aynen. Bu arada benim manzaram bayağı iyi.
Teşekkür ederim.
Yok, ben sana demedim, sen yanlış anladın beni. Ben manzara hani doğa.
Ha pardon. Pardon ya ben şey yaptım. Ama bana da diyebilirdin.
Nasıl?
Ne nasıl canım? Diyorum ki iltifat etmekten bu kadar zorlanma. Küçük ağzın eskimez.
Hayır, tabii ki ağzım eskimez. Ben iltifat edebilirim. Sen çok güzel bir insansın.
Geçti. Geçti canım. Az önce edecektin. Geçti. Ne demişler? Geçti burun pazarı, sür arabayı İzmir'e.
Niğde'yedir o da.
Niğde'de ne yapacağız? İzmir'e gidilir. Alaçatı, Çeşme. Allah'ım ya. Oh.
Sen ne iş yapıyordun ya? Bir reklam ajansı mı? Bir şey menajerdin, bir şirkette bir şeydin sen.
Ya bizim reklam ajansı. Ya yani biraz... Şimdi dedikodu da sevmem de anlatayım. Bizim yeni müdür geldi. Mehmet Bey. Mehmet Bey'den önce Ayşenaz Hanım vardı. Bu Mehmet'le Ayşenaz liseden arkadaşlarmış. Ayşenaz geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Tak bir gördü Mehmet. Aa dedi Ayşenaz kız sümüklü. Ayşenaz da buna aşıkmış tabii. Hemen Mehmet'i gördü ne yaptı? Kocaya şut. Tabii tabii. Siz diyoruz bekar mısınız falan. Oh oh çok şükür diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayşenaz Hanım dedim. Ne yapıyorsunuz falan filan. Ortalık var ya Teksas'a döndü. Dedikodu hiç sevmem ama anlatmış bulundum. Sen neler yapıyorsun?
Ben inşaat mühendisiyim. Bina dikiyoruz. Sağa sola.
O kadar mı?
Bu kadar.
Ay hiç anlamam biliyor musun? Bana kumanda bozuldu de gider yenisini alırım.
Ya zaten kumanda bozulsa gider yenisini alırsın.
Niye canım bu pilinle falan bakarsın. Isırırsın koyarsın yerine.
Mesela pil alırsın.
Hiç anlamıyorum işte ya.
Anlıyorum.
Ben anlamıyorum.
Anladım.
Anla kıt herhalde ya. Allah.
Sabır diliyorum ya. Ah! Buse!
Aa, Gözde!
İnanmıyorum! Ya ne haber?
İyiyim. Aa, çok aşkım.
Nasılsın? Aşkım, seni gördüğüme çok mutlu oldum canım benim.
Ah bebeğim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Orhan'la yemeğe çıktık, sağ olsun beni evden aldı. Sonra da yemeğe getirdi.
Oturmaz mısınız?
Aşkım biz sizi rahatsız etmeyelim.
Saçmalama kız, ne rahatsızlığı? Sabahtan beri konuşamıyoruz zaten. Gelin böyle sohbet olur, muhabbet olur.
Ha, oturalım mı Orhan?
Otur da oturalım gülüm.
Tabii tabii buyurun. Allah.
Ne güzel oldu.
Kıza helal olsun. Şehrin ortasında ayısıyla geziyor.
Biz de Erkan'la bir ortak arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık da buluşmak bir şey oldu, bugüne kısmet oldu.
Merhaba, Erkan ben. Memnun oldum.
Ben de kardeş.
Sen memnun olmadın mı pembeli kız?
O da oldu kardeş.
Tamam kardeş.
Siz rahat mısınız böyle?
Ben rahat mısın aşkım? Çünkü manzara tam orada kalıyor. Yani istersen başka bir yere geçelim.
Benim manzaram karşımda zaten.
Erkeğim be.
Kadınım, hatunum benim.
Ay ne güzel ya. Ne kadar çok güzel değil mi?
Ay pardon ya, overthink saatime denk geldi. Kusura bakmayın. Ne dedin canım, duymadım demin.
Benim manzaram karşımda zaten.
Teşekkür ederim. Bak gör, iltifat eden nasıl ediyor.
Sana demedi ki, yanındaki kıza söyledi.
Tam bana da diyebilirdi sonuçta.
Ama demedi.
Alımlıyım ben de, oturuyorum burada sonuçta.
Efendim buyurun, sade Türk kahveniz.
Çok teşekkürler.
Size de o dediğinizde.
Teşekkürler tatlım, sağ ol.
Siz bir şey alır mısınız hanımefendi?
Biz bir şey alır mıyız Orhan?
Sen şimdi yengene şöyle güzel bir ızgara tavuk yaptır, tamam mı? Yanına böyle püre müre. Bir de böyle güzel salata yaptır, tamam mı? Tatlı olarak da şöyle havuç dilim bir tane baklava yap. Yanına da iki top dondurma koy, tamam. Ben bir şey almam.
Aa, olur mu öyle, ben yerken sen bakacaksın?
Benim manzaram karşımda.
Erkeğim be!
Hatunum.
Ha, çok tatlı.
Siparişlerinizi getireyim ağam.
Aa dur, ne yapıyorsun?
Kahve içeceğim. Ne yapıyorsun ya?
Story atmadan. Saçmaladın canım sen herhalde.
Ya şart mı? Ben anlamadım ki.
Değil mi tatlım? Şöyle bir ellerini çek bakayım. Güzel dursun. Kardeş senin bacaklar gözüküyor. Bir çek onu. Bu sizin mi acaba? Biraz çeker misin bacaklarını tatlım? Neye bakıyorsun?
Benim manzaram karşımda.
Ay bu da ötüyor ya. Manzara ne manzara meraklısı çıktın. Tamam çekmiyorum videoyu. Allah Allah. Vallahi şurama kadar geldi de neyse. Hiçbir şey bugün tadımı kaçıramaz. Neden? Çünkü en sevdiğim kurabiyeden koymuşlar. Sen büyüyünce kurabiye mi olacaksın sen? Sen büyüyünce kurabiye mi olacaksın sen? Uçak geliyor. Buradan kalktı. Uçak geliyor. Zzzz, welcome.
Siz nasılsınız ya? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz çocuklar?
Nasılız Orhan?
Vallahi buraya gelene kadar iyiydik.
İyiydik.
Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Otoparkta iki tur attım. Araba bak bak, yer bak, yok.
Aa.
Tam bir tane araba çıktı. Tam sinyal verdim, gireceğim. Bir tane araba içeri girdi, içinde iki tane çakal.
Aa, rapçi olan.
Lan yok, yanpeç yani iki tane.
Yanpeş ne lan?
Lan yok, girdi işte, benim gireceğim yere girdi. Bana bir geldiler, Allah ben böyle bir yükseldim de. Neyse ki Buse yanımdaydı.
Buse mi korudu sizi?
Yok oğlum yani yanımda hatunum yanımdaydı. Mevzu çıkarmadım, sakinleştim yani.
Ha.
Ya senin de başına gelmiştir oğlum illa ki otoparkta böyle çakallara denk gelmişsindir yani.
Ha yok, benim ehliyetim yok.
Ne yaptın, kaptırdın mı? Ben de geçen kaptırdım.
Yo, hiç almadım ki. Taksiye biniyorum ya ben. Kafam rahat. Arkadaşlarım alıyor. Bak bugün Gözde aldı. Biraz beklettim ama ilk buluşmam.
Allah Allah.
Yani şimdi ayakkabıları beyaz ya, hava bugün yağmurlu, çamur oluyor. Prensesin ayakkabıları pisleniyor. Ondan.
Tabii tabii.
Evden çıkmadınız mı? Giyseydin ya bot.
Bot mu? Aa, yanlış fikir. Kötü fikir. Canımın içi, bot sence bu kombine olur mu? Ha? Ben botu daha çok skinilerle meçliyorum.
Öyle daha güzel olmuyor mu zaten? Ben seviyorum yani, tarzı fena değil. Aklı şey ama.
Şimdi aşkım benim bu konuyla ilgili bir fikrim yok. Ama Orhan'a sorarsan o sana yardımcı olabilir.
Vallahi ben böyle skinny mikini pek anlamam bu tarz şeylerden. Hani sevmem de ayrıca. Ben yaza kadar böyle giyiniyorum işte.
Aynı kıyafetleri.
Ha, yaza kadar böyle.
Yazık kada ne ya?
Biz bu tuvalete mi gitsek ya? Bir tuvalete gidelim.
Tuvalete mi? Orhan tuvalete gidebilir miyim?
Git yavrum.
Aa. <laughs> Ne güzel ya. Hani böyle köpeklerin burnuna kurabiye koyarsın. Bekle, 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 bekle. Yeah! Yer ya. Aynı öyle eğitimli gibi.
Ne diyorsun lan?
Eğitimi iyi manasında.
Ha öyledir. Kardeş az sen gelsene şöyle bir seninle konuşalım.
Ne oldu, biz de mi tuvalete gideceğiz? Hadi gidelim.
Yok gel otur şuraya bir konuşacağız seninle.
Ha tamam tamam, ne oldu?
Bak kardeş, yani böyle iyi niyetli bir abimize benziyorsun ama yani böyle bu yaşa kadar böyle ehliyet almamalar falan ben pek yakıştıramadım yani. Yani bak yanında bir bayan var. Yani yarın bir gün bir şey olur. Korumak zorunda kalırsın, koruyamayabilirsin. Geçen gün yolda yürüyorum, lavuğun biri laf attı. Ben bir koştum bana da üç kişilermiş. Abi bunlara bir girersin. Sağlı sollu anlatabiliyor muyum ya? Öyle girdim. Sağlı sollu böyle çatara patara vuruyorum. Bak vurmaktan ellerimin üstü hep nasır tuttu görüyor musun?
Nasır yapar ya, gel. Gel.
Lan ne yapıyorsun?
Bunu sen onu yedir onu. O nasırı alır, merak etme.
Kardeş al şunu bak, hiç sevmem kremden vıcık vıcık nefret ederim, çıkar şunu.
Lan vıcık vıcık değil, böyle elinin tersiyle yedir.
Bak şimdi elimin tersiyle bir yedireceğim.
Bana mı vuracaksın? Bana mı vuracaksın? Sana iyilik de yaramıyor. Hadi lan oradan.
Şimdi aşkım, yani ben bu konuyu çok hakim değilim.
Allah Allah.
Sen istersen bu konuyu Orhan'a sor.
Canımın içi kozmetik konuştuk, tight konuştuk. Ben bu konunun neyini Orhan'a soracağım? Ben çıldıracağım.
Şu peçeteni verir misin?
Bilemedim.
Aa tatlım benim peçete. Şöyle kullandım.
Nuri Bilge Ceylan filmlerine bayılıyorum. Yani filmlerinde bir derinlik var.
Evet, derinlik var, derinlik var.
Derinlik var, anlıyor musun? Evet.
Yani müthiş var.
Buyur, böyle geçelim mi?
Evet, çok iyi, buyur.
Ana! Lan! Lan otoparktaki çakallar gelmiş. Ah, baksana nasıl bakıyor dik dik.
Canımın içi insanlar telefonlarına bakıyorlar, bize bakmıyorlar. Sen bu tarafa dön.
Ya bakıyorlar diyorum size. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aha baktı işte dedim size, gördünüz bak bakıyor.
Ama beyefendi siz bak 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 yaparsanız bakarlar tabii ki, durduk yere neden şimdi şey yaptınız ki?
Hayırdır birader? Hayırdır ne bakıyorsun?
Şey, bize mi dediniz?
Canımın içi sen dön bu tarafa, dön bu tarafa bize. Canım bir şey yapsana.
Gözüme mi bak?
Sana dedim sana. Hayırdır sen Buse'ye mi baktın birader?
Yo, Buse kim?
Gözlüğe mi baktın?
Gözde kim?
Ya belki bana baktılar. Hiç bu ihtimal düşünülmüyor. Hafta sonu ben de köpek gezdiriyorum. Şapka gözlük aynı ünlü vibe'ı.
Oğlum.
Belki birine benzettiler. Lütfen hırgür çıkartmayın daha iyisi bey ne olur.
Oğlum. Kanka bak böyle saçma saçma konuşup beni sakinleştirmeye çalışma. Hayırdır oğlum siz lan ne lan otoparkta şekil mekil yapıyorsunuz da geliyorsunuz lan buraya.
Hayır sen sakin ol. Erkancığım bir şey yapsana. Lütfen, lütfen beyefendi.
Hayırdır oğlum ne bakıyorsun?
Aa, tatlım buna
Orhan Bey.
Beyefendi,
bakmam lazım. Kusura bakmayın. Affedersiniz bölüyorum. Efendim anne?
Ay delireceğim anne. Sen, Orhan sen...
siz niye bu kadar sinirlendiniz?
Gelsene ben anlatayım sana burada neye sinirlendim. Gelsene böyle.
Ya gelmesin ya.
Gel gel kalk lan ayağa kalk lan.
Hırgür çıkmasın lütfen ya.
Kalk gel.
Lütfen beyefendi. Orhan Bey oturun.
Yanlış bir şey anlaşılıyor şu anda galiba anladığım kadarıyla.
Gel gel buraya gel.
Hayır gelmeyecek, gelmeyecek.
Gel buraya. Ben şimdi sana.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya o son bayağı kötü oldu ya.
O son çok kötü oldu.
Yani
İyi akşamlar.
kusura bakmayın yani özür
Kendinize iyi bakın.
Biz rica ederiz lütfen,
dileriz. Rica ederiz.
Ay sen döversin diye
lütfen, lütfen.
Kusura bakmayın.
gelmedim aşkım.
Lütfen.
Rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Sanki biraz hak etti gibi şey oldu.
Yemek yiyordum döver.
İyi misin Orhan ya? Niye kaşındı? Bak adamlardan dayak yedin.
Evet evet anne merak etme. Mehmet Bey daha iyi ya şimdi. Aa! Aa! Ne bağırıyorsun lan? Annemle konuşuyorum. Bir şey yok annem. Daha iyisi. Tamam kapatıyorum hadi görüşürüz. Ne oldu lan sana?
Bacımıza yengemize iş oldular, hallettik.
Ay görüyor musun toplumsal yozlaşma. Ne yapabilirsin ki?
Ne diyorsun lan?
Asıl siz ne diyorsunuz ya?
Aşkım ben şimdi tam olarak bilemiyorum ama Orhan konuya hakim.
Ay sen sus Allah aşkına, sana bir şey sormadım zaten. Senin beynin bu ya, beynine sordum ben.
Ne dedik biz? Sen ne dedin bize?
Ben size demedim. Ben sabahtan beri aslında bu kıza bir şey söylemeye çalışıyorum ama yok, bu kızın aklı gitmiş. Sen olmuşsun bunu belli. Bu kızı bir konuşturmamışsın. Bu kız bir birey ya. Yok bireylik yok olmuş bu kızda.
Hatunum ben seni konuşturmuyor muyum? Konuş.
Ne konuşayım aşkım?
Aha.
Konuşuyor mu? Konuşuyor mu kız? Düşünmeyi unutmuş ya. Ne konuşayım diyor sana.
Öyle mi hatunum?
Öyle mi beyim?
Öyleymiş.
Ah çok kötüyüm.
Özür dilerim. Ben seni koruyup kolluyorum zannederken meğerse ben seni salaklaştırıyormuşum. Özür dilerim. Bundan sonra ben susacağım, sen konuşacaksın. Tamam mı? Hiç konuşmayacağım. Sen gidelim diyeceksin, ben nereye diyeceğim. Hadi gidelim.
Nereye?
Yine ters yaptı salaklar ya.
Nereye gidelim? Sen karar ver. Ya eve gidelim ya kafeye.
Eve ya da kafeye gidelim.
Hani fikri yoktu? Al. Hadi gidelim.
Salak değilim.
Çok sempatik ya. Vallahi mide öz suyum ağzıma geldi.
Aynen. Değil mi? Değil mi? Vallahi getirdi insanlar mide öz suyunu ağzına.
Vallahi nasıl çiftler var ya.
Aynen.
Şimdi orada da kavgada biraz şey gibi oldu. Dışarı çıktım ya.
Ne gibi oldu?
Dışarıda yağmur başlamış da. Beni eve atarsın değil mi?
Yok, ben ayrı bir yöne gideceğim.
Hiç problem değil. Ben taksiyle giderim zaten. Bir haber okudum geçen. Taksici adamı kaçırmış. Olsun ben giderim. Giderim, sıkıntı yok.
Dersin. Biz bir hesap mı alsak, ne yapsak?
Ona da ben seslenecek halim yok.
Tabii canım. Neden sen seslenirsin ki? Ben...
Ben sizi dinliyordum zaten.
Hayır, sağ olun.
Beraber mi ayrı ayrı mı?
Hayır hayır, beraber beraber.
Hayır canım, ayrı ayrı lütfen.
Beraber canım, o kadar da değil, ver. Tamam. Kesene bereket tatlım.
Ne kadar hayvansın ya. Bunu da bana ödetmezsin. Yürü lan, ben ödeyeceğim. Yürü.
Ne alaka? Beraber olsun diye ben şey yaptım.